Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Yasuo oynayacağız. Birimiz hepimiz modunda beş tane Yasuo'yuz. Karşımızda da beş tane Velkoz var. Bir tık bizi dürttüler. Bir base'e gönderdiler. Ama aha ama geri dönüşümüz muhteşem oldu. Oy, nasıl tuttu ama. Gel gel. Anam anam anam, büyük minyon vurma. Hemen canımızı çektik. Hayır. Nice. Ayakkabı aldım. Ayakkabıyı bitirmeyi planlıyorum. Sonra direkt aklın sonu mu gitsem yoksa bilemedim vallahi ne yapacağım. Adamlara kayıyoruz ya. Çık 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 geri çık. Ha, öldün sen, bay bay. Hadi iyi geceler. Bak sen W'lara bak. Neyse dönelim. Ya birazcık böyle dönüşlü bir video olacak. Adam bizim karşı kırmızıyı alıyor. Güzel hareketler bunlar. Bunlar hep beklediğimiz hareketler. Toptaki adamlar yargı dağıtıyor. Adam beşe sıfır ya. Bu nasıl YouTuber ya? Hop minyon çal. Hop minyon çal. Hop minyon çal. Abi vallahi kelleyi alıyordu üstümüzden. <laughs> Ne oldu, öldün mü? Neden öldün? Ben de öldüm senin yüzüne. Easy. Başladık ya. Tamam, buradan sonra açıldık biz artık. Buradan sonra kimse durduramaz bizi be. Ulti atacağız şimdi, tamam mı? Gel. Oo, sen lu, lo mu oldun ya?
Aa, bu adam ölecek. İzleyin burayı. <laughs> What the fuck? <laughs> Kardeşim sen hangi ormanın sekiz yüz K'sıydın ya? Anlamadım da. Şöyle. Gel gel. Tamam öldü. Ona devam edeceğiz. Ultim var mı? At. Atma. Şaka yaptım. Gel. Gel dur orada dur. Çalıdan çıkma sakın. Gel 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 şuradan gel şuradan gel şuradan gel şuradan. Burada adam adamın doğmasına beş saniye var. Gel. Dal. Kaç. Ben ah redden. Sen tam bir low ol. Aa geldim. Şu. <laughs> Yani o senin low'luğun. Bilemeyeceğim. Ne yapıyorsun sen? Hayır ölme. Bak nasıl can çaldım son saniye. O olmasa kesin ölmüştüm. <laughs> Tamam açıldık ya. Çar açıldı. Gidelim de şuradaki red'i. Ay! Ultini at, ultini at, ultini at. Yeh. Kız tam bir noob ya. Sen orada ölmeyi... <laughs>
Ben kurtulmadım anne. Zaten şey kötü olmuş gelmiş.
Öldüm, öldüm. Öldüm. Şu maviyi kesem ya. Abi maviyi aldık. Sa- son gaz devam. bir ve dört. Geldim bebişlerim. Gel. Gel. Ağlama. Aa, gel. Ağlama. Nereye gidiyorsun lan sen? <laughs> Nerede? Dal dal. <laughs> Ya böyle kill alacaksın böyle. Adam buradaydı kesin. Neyse geçti artık.
Gel ulti atacağız buna, tamam mı? Gel at. Atamazsın, kalkmadı çünkü. Bak ulti atacağız şimdi. Gel. Heh bak bu bu bu. Aferin, bu kadar basit ya. Abi böyle Velkoz'un arkasına geçiyorsunuz. O. Ya kilimi çalarsan. Allah geliyorlar. Kaldır bebeğim. Allah. Korkmayın, geliyorum. Baba baba yolda, baba yolda. Bak bak bak, daldı adam, adam daldı, adam daldı. Gir gir gir. Gir gir, penta var orada, penta var orada. Tamam, ilk kili ben aldım, hepsi bende. Ama onu çalmasaydın keşke ya. Penta atacaktım. Neyse sal adamlar artık. Pentamı niye çaldın? Orada penta var dedin. Aa bak bu hareketi herkes bilmez. Yapamadım. Hop. Hop. Aa, bunu da kestik, golden'ı da aldık. Allah ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Hayırlara vesile, ne oluyor? <coughs> Al bakayım siz bir şu totemi alın. Ana kırdılar lan hemen. Gel. Yayıncı pentası gel. Tamam gel pus. Lan nasıl hareketler yapıyorum, nasıl? Nasıl hareketler yaptım? Abi orada nasıl hareketler yaptığımı görenler like tuşuna bir patlat. <laughs> Bak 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 bizim çocuğa bak. Geliyorum kardeşim, geliyorum ya. Geliyorum. Tamam kolaydı. Bak bekle bekle bekle. Bekle, minyonları vurma. Bekle. Bekle. Gel. At ultini. Atamaz. Kaç. W at. Gel adamları kesiyoruz.
Öldüm. Çok iyisin. Tamam, ben de burası. Taşıdım burayı. Biz de burayı. Ah be, ucundan. Dojlamıyor ki adam. Böyle bir şey olabilir mi? Gelirim. Ultim var. Gelirim gelirim. At ultini. Allah kahretmesin. Hayır ya. Hayır ya. Böyle bir şey olabilir. I'm coming. I'm coming home. I'm coming. Dur, telif yemeyelim şimdi. Geliyorum ona. Ona geliyorum. Ona var ya, hayatının sürprizini yapacağım. Gel ulan buraya, gel gel. <laughs> Çalamadın mı? Aha, öldür. He, hepsini çaldım. Predicted Q. Ona. Adama Q atamıyorum ya. <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Nasıl öldük öyle? Vurmayın ya. Oo.